Sonbaharın en güzel günlerinden biriydi. Ormanın her yerinde altın sarısı yapraklar uçuşuyor. Hafif bir esinti dalları nazikçe sallıyordu. Bambino sırt çantasını takmış, keşif yapmak için ormanda dolaşıyordu. Birden büyük bir ağacın altından gelen neşeli cıvıltıları duydu. Küçük sincaplar telaş içinde oraya buraya koşturuyor. Ağaçlardan palamut topluyor. Yere düşen yemişleri büyük bir sepete taşıyordu. Bambino, sincap dostu Timmy'ye yaklaşıp sordu.
Ne yapıyorsunuz böyle heyecanla?
Timmy, bir palamudu sırtında taşırken nefes nefese cevap verdi.
Kış geliyor Bambino. Şimdi yiyecek depolamazsak soğukta aç kalırız.
Bambino hemen yardım etmeye karar verdi. Sepeti kaptığı gibi düşen palamutları toplamaya başladı. Ama bir sorun vardı. Bazı palamutlar çok yüksekteydi. Bambino düşündü, düşündü ve bir fikir buldu. Ekip çalışması. Sincaplar ağaçlara tırmanıp en yüksekteki palamutları düşürecekti. Bambino aşağıda bekleyip sepete toplayacaktı. Birkaç deneme başarısız oldu. Palamutlar yerlere saçıldı, Bambino'nun kafasına bile düştü. Ama sonunda harika bir uyum yakaladılar. Palamutlar yukarıdan düşüyor, Bambino yakalıyor, sepete atıyordu. Sonunda büyük sepet tamamen doldu. Bambino ve sincaplar sevinçle havaya zıpladılar. Akşam olduğunda herkes yorgun ama mutluydu. Ateşin başında oturup topladıkları yiyecekleri sayarken Bambino gülümseyerek dedi ki, "Bugün çok şey öğrendim. Yardımlaşmak ve birlikte çalışmak her şeyi daha kolay ve eğlenceli hale getiriyor." Sincaplar gülerek başlarını salladı. O gece herkes rahat bir uykuya daldı çünkü artık kışa hazırdılar.
Diğer maceralarda görüşmek üzere dostlarım. Sizi seviyorum, kendinize iyi bakın.